dört yüz kırk sayısının pozitif tam sayı bölenleri, daha sonra tam sayı bölenleri, daha sonra asal sayı bölenleri ve en sonra da asal olmayan tam sayı bölenlerini bulmamız gerekecek. Önce <clears throat> pozitif tam sayı bölenlerini bularak başlayacağız. Bunu yapabilmemiz için dört yüz kırkı çarpanlarına ayırmamız gerekecek. dört yüz kırkı hemen bir köşede asal çarpanlarına ayıralım. Önce ikiye böldük, iki yüz yirmi yaptı. Sonra bir daha ikiye böldük, yüz on yaptı. Halen ikiye bölünüyor, elli beş yaptı. elli beş artık ikiye bölünmüyor, beşe bölünüyor. beşe böldük on bir, on bire böldük bir. Demek ki dört yüz kırk sayısının içindeki çarpanları artık biliyoruz. üç tane iki olduğu için iki üzeri üç diyeceğiz. Bir tane beş olduğu için beş üzeri bir diyeceğiz. Bir tane de on bir olduğu için on bir üzeri bir diyeceğiz. Artık aşağıda da verilmiş olan formülü uygulamaya başlayabiliriz. İlk iş olarak pozitif bölenlerin sayısını bulmak istiyorsak aşağıdaki formülde de verildiği gibi asal çarpanın üstündeki x, y, z'nin birer fazlasını çarpmamız gerekecek. Burada da asal çarpanın üzerindeki iki, beş, on bir olan asal çarpanların üzerindeki kuvvetlerin birer fazlasını çarpalım o zaman. üçün bir fazlası dört, birin bir fazlası iki, şuradaki birin bir fazlası iki, çarparsak dört kere iki sekiz, bir daha iki ile çarptım on altı. Demek ki dört yüz kırkı tam olarak bölebilen on altı tane pozitif tam sayı, diğer bir deyişle doğal sayı böleni varmış. Peki tam sayı bölenleri kaç tane diye bulmak istiyorsak, tam sayı bölenlerin sayısını bulmak istiyorsak dört yüz kırkı bölen on altı tane pozitif sayı varsa on altı tane de negatif sayı vardır. Tam sayıda demek hem pozitifleri hem negatifleri düşün demek. O zaman on altı pozitif, on altı negatif, yani on altının iki katı kadar tam sayı böleni vardır. iki kere on altı da otuz iki yaptığı için otuz iki tane tam sayı böleni vardır. dört yüz kırkı mesela dört bölüyorsa eksi dört de böler. on bir bölüyorsa <clears throat> eksi on bir de böler mantığıyla on altı pozitif bölenin iki katı otuz iki tam sayı bölen almış olduk. Geldik asal sayı bölenlerine. Asal sayı bölen diyelim. Onları da baş harfleriyle kısaca yazalım. dört yüz kırkı zaten asal çarpanlarını ayırmıştık. Asal çarpanları iki, beş ve on bir. Yani üç tanedir asal sayı bölenleri. Ve en son asal olmayan tam sayı bölenleri soruluyor. Tam sayı bölenleri otuz iki taneydi. Bunun içinden üç tane asal böleni atacak olursam asal olmayan tam sayı bölenleri de otuz iki eksi üçten yirmi dokuz bulacağız. Onu da nereye not edelim? Şuraya not edelim. Asal olmayan tam sayı bölenlerin sayısı tüm tam sayı bölenler olan otuz ikiden çıkartacağız. Asal bölenlerin sayısı olan üç taneyi. Geriye kalan yirmi dokuz tane asal olmayan tam sayı böleni var.
olmuş olacak. Evet, bu bulduklarımıza X, Y, Z, T diyecekmişiz. Pozitif tam sayı bölenleri x'miş, yani on altı diye bulduğum aslında x'miş. Tam sayı bölenlerin sayısına da y diyecekmişiz. Yani otuz iki diye bulduğum aslında y'miş. Asal bölenlerin sayısı da z'miş, ona da z diyecekmişiz. Asal olmayan tam sayı bölenlerin sayısı da t imiş. Bana ne soruluyor peki? X, Y, Z, T ile ilgili şöyle bir kesir var burada sorulan. Sol taraftan alıp onu sağ tarafa getirdim. Ne olacak o işlemin sonucu bulalım o zaman. Yukarıda X ile Y'yi topla diyor. X ve Y dedim otuz iki ve on altı toplarsam kırk sekiz yapacak. Aşağıda da Z ile T'yi topla diyor. yirmi dokuz ile üç de o da otuz iki yapacak. kırk sekiz de otuz iki de on altı ile sadeleşiyor. kırk sekizi on altıya bölersem üç, otuz ikiyi on altıya bölersem iki yapar. B şıkkı doğru cevap. Bir şirket toplantısına X adet katılımcı katılmış ve bunlara iki yüz seksen tane kurabiyenin tamamını eşit olarak dağıtacakmışız. Attım kafadan, bu toplantıya yirmi kişi katılmış olsaydı, herkes eşit miktarda kurabiye alacaksa iki yüz sekseni yirmiye bölerim, on dört yapacağı için bu yirmi kişinin her biri on dörder adet kurabiye alacak derdik. Kısacası şuradaki X kişinin iki yüz sekseni tam bölmesi lazım ki tüm kurabiyeleri eşit olarak herkese dağıtabileyim. O zaman düşüneceğim şey X iki yüz sekseni tam olarak bölecekse X'in alabileceği farklı sayılar aslında iki yüz sekseni tam bölebilen farklı sayılardır. Dolayısıyla iki yüz sekseni çarpanlarına ayırmak isteyeceğiz. iki yüz sekseni çarpanlarına ayırmak için şöyle dik bir çizgi çekip işte ikiye bölünüyor falan de, diye de yapabiliriz. Ya da benim daha da çok tercih ettiğim kiminle kimin çarpımı iki yüz seksen yapar şeklinde düşünebiliriz. yirmi sekiz kere on iki yüz seksen yapar. yirmi sekiz dediğimiz dört kere yedidir. dördü de iki üzeri iki diye yazarız. yedi de yedi olarak yazdım. yirmi sekizi yazdık. Onu da iki çarpı beş diye yazacak olursam iki üzeri bir ve beş üzeri bir yapacak. Aynı olanları birleştirelim. iki tane iki burada, bir tane iki burada. Toplam üç tane iki yapacağı için iki üzeri üç yazdık. Bir tane yedi var, bir tane de beş var. Evet, şimdi artık iki yüz sekseni tam bölebilecek olan sayıların adedini bulmak istiyorsam asal çarpanların üstündeki kuvvetlerin birer fazlasını çarpmam gerekecek. O zaman iki yüz seksenin pozitif bölenlerini sayısı için üçün bir fazlası dört, birin bir fazlası iki, beşin üstündeki birin bir fazlası ikiyi çarpacak olursam dört kere iki sekiz, iki ile de çarptım on altı tane yapacak.
Demek ki iki yüz seksene tam bölebilecek olan on altı tane tam sayı varmış. Hatta pozitif tam sayı varmış diye düşündükten sonra şimdi x'in beş ile yüz arasında olması gerektiğini de düşüneceğiz. O zaman beş ile yüz arasında olmayanları on altı tanenin içinden atarsak geri kalan sayılar beş ile yüz arasındaki sayılardır. Dolayısıyla iki yüz seksene bölen bu on altı sayıdan bazılarını yazalım. En küçük iki yüz seksene bölen sayı birdir. Şuradan aslında iki yüz seksene bölebilen sayıları üretebiliriz. bir bölebileceği gibi şuradaki iki de bölecektir. ikinin karesi dört de bölecektir. üç bölmez mesela, burada hiç üç yok. Sonra beş de bölebilir. altı bölmez ama yedi de bölebilir. Şeklinde devam edecek. Böyle on altı tane de yazmamıza gerek yok. Zaten beş ile yüz arasındakileri alacaksak baştaki şu biri, ikiyi, dördü ve beşi alamayacağım bu dört tanesini. Çünkü beş ile yüz arasında değiller. Sonda da alamayacaklarım var. yüzden büyükleri de alamayacakmışım. En sondaki sayılar kim? bir kere iki yüz seksen iki yüz seksen yapar diye birin eşi iki yüz seksen sondaki en büyük sayıdır. Sonra iki kere yüz kırk iki yüz seksen yapar. ikiden dolayı ikinci en büyük sayıyı buldum. Sonra dört kere yetmiş iki yüz seksen yapar. dörtten dolayı yetmişi bulduk. Gökkuşağı yöntemi yapıyorum. bir kere iki yüz seksen, iki kere yüz kırk, dört kere yetmiş. yetmiş ama beş yüz arasına girdi. Dolayısıyla onu da alabilirim. Dolayısıyla alamayacağım sayıların üstünü çizelim. beş yüz arasında olmayan biri, ikiyi, dördü hatta beşi de alamam. yüzden de büyük olan yüz kırk ile yüz, iki yüz sekseni de alamam. Toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesini alamazmışım. O zaman on altı sayıdan iki yüz sekseni tam bölen on altı sayıdan altı tanesi bana uygun değilse geri kalan on tanesi uygundur. C şıkkı doğru cevap. Taner bu t sayısının tam sayı bölenlerinin adedini bulmak istiyor. Bunun için yapılması gereken şey normalde sayıyı asal çarpanlarına ayırıp üstündeki kuvvetlerin birer fazlasını çarpıp önce pozitif bölenlerin sayısını bulmak. Pozitif bölenlere kaç tane çıkıyorsa bir o kadar da negatif böleni var deyip tam sayı bölenlerini bulmaktır. Yani önce sayının asal çarpanlarına ayrılmış olması gerekiyor ki burada henüz tam olarak ayrılmamış iki ve üç asal ama on asal sayı değil. Taner de hata yaparak onu da asal sayı zannedip direkt üstteki kuvvetlerin birer fazlasını alıp çarpmış. Ne olacak o zaman hatalı olarak bulacağı pozitif bölen sayısı? Bakalım. Çünkü doğru işlemle hatalı işlem arasındaki fark soruluyor soruda. O zaman ikinin üstündeki dördün bir fazlası beş ile üçün üstündeki ikinin bir fazlası üçü ve on asal diye zannettiği on sayısının üstündeki üçün bir fazlası dördü çarpacak olursak altmış çıkacak hatalı olarak bulduğu pozitif bölen sayısı. Doğrusunu yapmak için ne yapacaktık? Önce onu da asal çarpanlarına ayırmamız gerekecekti. Şöyle ayıralım hatta on dediğimiz iki çarpı beştir. Yani iki çarpı beşin üçüncü kuvveti demek.
üç tane iki, üç tane de beş var demek. Onu asal çarpandan ayıracak olursak iki çarpı beş üzerindeki üçü de hem ikinin hem beşin üstüne koyduk. Şimdi aynı olanları birleştirelim. dört tane iki burada. Onun içinden ortaya çıkan üç tane de iki burada. Toplam yedi tane iki yaptığı için iki üzeri yediyi yazdık. üç bir tek burada var. üç üzeri ikiyi yazdık. Bir de beş üzeri üçü yazdık. İşte asal çarpanlarına doğru bir şekilde ayırdık. O zaman gerçek pozitif bölen sayısını bulmak için buradaki üslerin birer fazlasını çarpacağız. yedinin bir fazlası sekiz, üçün üzerindeki ikinin bir fazlası üç, beşin üzerindeki üçün bir fazlası dört. Çarpacak olursak bunları seksen dört yapıyor. Tabii ki pozitif bölenlerin sayısı seksen dört yapıyor. Bize tam sayı bölenler üzerinden soru sorulmuştu. altmış tane pozitif bölen olduğunu düşündüyse hata yaparak oradan da yüz yirmi tane tam sayı bölen olduğunu düşünmüştür. yüz yirmi tam sayı bölen, seksen dört tane pozitif bölen varsa doğru işlemde iki katı olan yüz altmış sekiz tane de tam sayı bölen var diyeceğiz. Çünkü seksen dört tane pozitif bölen varsa seksen dört tane aynıları olanın negatifi olan seksen dört tane de negatif bölen vardır. O zaman tam sayı bölenler pozitif ve negatiflerin toplamı olan yüz altmış sekiz tanedir. Tamam, doğru cevap yüz altmış sekiz olması gerekirken ilk yaptığı hatada doğru cevabı yüz yirmi bulmuştu. Aradaki fark nedir diye soruluyordu. yüz altmış sekiz ile yüz yirmi arasındaki fark kırk sekiz, D şıkkı doğru cevap. yedi faktöriyel artı sekiz faktöriyelin sonucunun tam bölebilen kaç farklı tam sayı vardır diye soruluyor. yedi faktöriyel artı sekiz faktöriyeli önce çarpım haline getirmemiz gerekecek. Çünkü çarpım haline getirirsek asal çarpanlarını ayırmak daha mümkün oluyor. Nasıl yapacağız? yedi faktöriyeli aynen yazdım ama sekiz faktöriyelin içindeki yedi faktöriyeli de ortaya çıkartıyorum. sekiz faktöriyel demek sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı diye bire kadar bütün sayıların çarpımıdır. Büyük olan sekiz faktöriyelin içinden de şuradaki yedi faktöriyeli işte ortaya çıkarttım. Böylece ne oldu bizim işlem? yedi faktöriyel artı sekiz çarpı yedi faktöriyel oldu. Yani sekiz tane yedi faktöriyel oldu. Peki toplamda kaç tane yedi faktöriyel yapar? Bir tane burada, sekiz tane burada, dokuz tane yedi faktöriyel oldu. Evet, çarpmaya dönüştü hiç olmazsa. Şimdi biraz da çarpanlarını ayırmamız gerekecek. dokuzu üç üzeri iki diye çarpanlarını ayırdık. yedi faktöriyeli de yedi çarpı altı çarpı beş çarpı diye bire kadar çarparak yazalım. Madem asal çarpanlarına ayırmak istiyoruz.
Önce ikileri çıkartalım ortaya. altının içinde bir tane iki var. iki çarpı üç gibi düşünürsek dördün içinde de iki var. Hatta iki çarpı iki diye düşünecek olursak çarpılmakta olan iki tane iki var. İkileri ortaya çıkartalım. Nerede iki var? Aldıklarımın üstünü çizeyim. Bir tane burada, iki tane, üç tane etti. Bir de burada dört tane. Toplam iki üzeri dört varmış. Şimdi üçlere bakalım. Bu üçü aldık, bir etti, iki etti, iki tane de üç dokuzdan dolayı başta vardı, dört tane üç etti. üçleri de aldık. iki ve üçü alarak altı gitmiş oldu. Şu iki tane iki alarak dört gitmiş oldu. O zaman geriye bir tek yedi ve beş kaldı. Onları da ayrı ayrı yazıyorum. beş üzeri bir çarpı yedi üzeri bir. İşte asal çarpanlarını ayırdık. Sorunun zor kısmı bitti. O da çok zor değil. Birazcık faktöriyel bilmek gerekiyordu. Şimdi kaç farklı tam sayı böleni var diye bulmak istiyorsak biz önce pozitif bölenlerin sayısını bulacağız. Üstleri bir arttırıp çarpacağız. dördün bir fazlası beş, dördün bir fazlası beş, birin bir fazlası iki, yedinin üstündeki birin bir fazlası ikiyi çarpacak olursak beş kere beş yirmi beş, iki ile çarptım elli, iki ile çarptım yüz. yüz tane pozitif bölen var. Bize kaç tane tam sayı bölen var diyor. yüz tane pozitif bölen varsa aynı sayıların negatif olarak yüz tane de negatif bölen var. Demek ki yüz pozitif, yüz negatif, toplam iki yüz tam sayı bölen var. Tam sayı bölenler demek hem pozitifleri hem negatifleri düşüneceğiz demektir. yetmiş beş ile başlayıp sıfırlarla devam eden bu sayının yüz doksan sekiz tane doğal sayı böleni varmış. Doğal sayı bölenlerin adedini bulmak istiyorsak sayıyı çarpanlarına ayırmamız gerekecek. Nasıl ayıralım? yetmiş beş çarpı diyelim. Bir sayının sonuna sıfır gelmesi için o sayıyı on ile çarpmam lazım. Eğer bir sayının sonuna dört tane sıfır geldiyse dört defa on ile, yani on üzeri dört ile çarpılmış gibi düşüneceğiz. Burada x tane sıfır gelmiş diyelim. Kaç tane sıfır geldiğini bilmiyoruz. Nokta nokta denmiş. Zaten onu bulmak isteyeceğiz. O zaman x defa on ile çarpılmış, yani on üzeri x ile çarpılmış gibi düşüneceğiz. Çarpanlarını ayırmaya çalışalım şimdi. yetmiş beş, yirmi beş çarpı üçtür. Hatta yirmi beşi de beşin ikinci kuvveti olarak yazalım. yirmi beş çarpı üçü yazmış olduk. on dediğim iki çarpı beştir. Üzeri x olduğu için iki çarpı beşteki hem ikinin hem beşin üzerine birer tane x koydum. Devam ediyoruz çarpanlarını ayırmaya. Aynı olanları birleştirelim. beşten iki tane burada, x tane burada var. Toplam iki artı x tane var beşten. Ya da x artı iki tane de diyebilirdik. Bir tane üç var ve bir tane de bir tane değil, x tane de iki var. İşte asal çarpanlarını ayırdık. yüz doksan sekiz tane doğal sayı böleni var diyorsa üstlerinin birer fazlasını çarpıp yüz doksan sekize eşitleyeceğiz. iki artı x'in bir fazlası üç artı x etti.
Sonrasındaki birin bir fazlası iki etti. Sonrasındaki x'in bir fazlası x artı bir etti. Bu arkadaşların çarpımı pozitif bölen sayısını, yani doğal sayı bölen sayısını verecek ki o da yüz doksan sekiz. Şu çarpı ikiyi o bir tarafa bölü iki diye atacak olursak yüz doksan sekiz ikiye böldüğüm zaman doksan dokuz yapar. Şimdi artık kendimize soracağımız şey x artı bir ve iki fazlası x artı üçün çarpımı doksan dokuz yapıyormuş. Yani aralarındaki fark iki olan iki sayıyı çarptığım zaman doksan dokuz yapacakmış. dokuz kere on bir doksan dokuz yapar. Yani x artı biri dokuz, iki fazlası x artı üçü on bir alabilirim. Bu durumda x'in de sekiz bir daha dokuz yapacağı için sekiz olması gerekecek. Bana bu sayının kaç basamaklı olduğu soruluyordu. Tamam, x tane sıfır var demek. yetmiş beşin sonunda sekiz tane sıfır var demek. yetmiş beşin sonuna sekiz tane sıfır ekleyecek olursak kaç basamaklı olur? yetmiş beşin kendisi zaten iki basamaklı. sekiz sıfır da sona geldi. sekiz basamak daha geldi yani. iki sekiz daha toplam on basamaklı yapar. C şıkkı doğru cevap. dokuz yüz sayısını tam bölebilen çift doğal sayıların sayısı tam bölebilen tek doğal sayıların sayısından kaç fazladır diye soruluyor. Biz önce dokuz yüzü çarpandan ayırmak isteyeceğiz. dokuz yüzü hemen kimle kimin çarpımı gibi düşünerek çarpanlara ayırmaya çalışalım. dokuz çarpı yüz demektir dokuz yüz. yüzü de on çarpı on olarak yazdım. Devam edelim çarpanlara ayırmaya. dokuz dediğim üçün ikinci kuvvetidir. on dediğimde iki çarpı beştir. Bir on daha var. Bir kere daha iki çarpı beş yazdım. Üçlerden bir tek üç üzeri iki var. İkilerden iki tane var. O zaman iki üzeri iki diyeceğim. Beşlerden de iki tane var. O zaman beş üzeri iki diyeceğim. İşte asal çarpanlarını ayırdık. Çift bölenlerin sayısını bulmak istiyorsak ne yapacağız? Onu hatırlamamız gerekiyor. Çift bölenlerin sayısını bulmak için çarpanları ayırmış olan bu ifadeden bir tane ikiyi ayırdım. iki çarpı dedim. Geri kalanları aynen yazıyorum. üç üzeri iki aynen duruyor. iki üzeri ikiden bir tane iki ayırdığım için iki üzeri bir yaptı. beş üzeri iki de aynen duruyor. Ne yapmış oldum? Bir tane ikiyi ayırdım. Geri kalan bölümde üstlerin birer fazlasını çarparsam, şu bölümde, geri kalan bölümde üstlerin birer fazlasını çarparsam çift bölenlerin sayısını bulacağız. Neden? Buradan üretebileceğim herhangi bir çarpan çıkışta iki ile çarpılacağı için çift bölen olacak. Mesela dokuz yüzü üç böler, dışarıdaki iki ile çarpıldığı an altı olacak ve çift bir bölenini bulmuş olacağız. Ya da üç kere beş, on beş böler ama iki ile çarpıldığı zaman çift olacak.
otuz, dokuzu bölen çift bölen sayı olacak. Dolayısıyla buradan üretebileceğim bölenlerin sayısı aslında dokuz yüzü bölebilecek olan çift bölenlerin adedini verecek. Bunu da bulmak için üstlerin birer fazlasını çarpıyorum. Üstteki ikinin bir fazlası üç, üstteki birin bir fazlası iki, üstteki ikinin bir fazlası üçü çarpacak olursam on sekiz tane çift bölen varmış dokuz yüzü. Şimdi tek bölenlerin sayısını bulmamız gerekecek. İstersek şuradaki ana bölümden tüm pozitif bölenlerin sayısını buluruz. Üstlerin birer fazlasını çarparak üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedi tane pozitif bölen varsa bunun on sekiz tanesi çiftse geri kalan dokuz tanesi tektir diyebiliriz. Ya da dokuz yüzün tek bölenlerini bulmak için olan formülü de tekrar edelim. O zaman ne yapıyorduk? dokuz yüzün çarpanlara ayrılmış halini bir daha yazayım buraya. Ne yapmıştık? üç üzeri iki, iki üzeri iki ve beş üzeri iki bulmuştuk. Tek bölenlerin sayısını şöyle de bulabiliyoruz. Sadece tek olanların, tek asal çarpanların üstlerini bir arttırarak. iki çift asal çarpan, ona bakmayacağım. Tek asal çarpanlarına bakacağım. Üstündeki ikinin bir fazlası üç ile beşin üstündeki ikinin bir fazlası üçü çarparak bulabiliriz. üç kere üç dokuz tane, yine aynı şekilde biraz evvel konuştuğumuz diğer yöntemle bulduğumuz gibi dokuz tane tek böleni vardır. Çift bölenlerin sayısı on sekiz, tek bölenlerin sayısı dokuz. Kaç fazladır? dokuz fazladır. A şıkkı doğru cevap.